Herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bizi arayan arkadaşlardan birisi bizden şunu istedi. Bunun ne olduğunu biliyorsunuz zaten. Aşı kartı. Şimdi e, Azerbaycan'a giderken bunu mecburi çıkarttırıyorlar burada. Çıkarıp havaalanında göstermek zorundasın. Ama Türkmenistan'a giderken bunu istemiyorlar. O tarafa geçiyorsun. Orada bir işlem yapmak istediğinde aşı kartı isteyebiliyorlar. Türkmen arkadaşlarım için özellikle söylüyorum. O tarafta istedikten sonra bunu orada siz çıkaramıyorsunuz. Bu tarafta çıkarmanız gerekiyor. Oradaki arkadaşlar da bize ulaşıyorlar ki bizim için yapar mısınız? Sizlere bunu sadece bilgi olarak paylaşmak istiyoruz ki sizler buradan Türkmenistan'a gitmeden ya da ki hiç fark etmez Azerbaycan vatandaşı, Özbek vatandaşı, diğer vatandaşlar hiç fark etmez. Buradan gitmeden önce aşı kartınızı kendiniz çıkarın ki daha kolay olsun. Çünkü biz sizin adınıza da kolaylıkla çıkaramıyoruz bunları. Siz kendiniz çıkarsanız çok daha kolay olur. Aslında iki dakikalık bir şey. Eğer çıkarmayı bilmiyorsanız sizlere yardımcı oluruz bunu da çıkarmanıza. En azından cebinizde, telefonunuzda bu belge olmuş olsun. Kendi ülkenizde. Şöyle yine tekrarlıyorum bak. Türkmenistan'a giderken havaalanında sormuyorlar aşı kartı. Ama öbür tarafta bir işlem yapmak istediğinde sormuşlar. Şimdi neye ihtiyacı olduğunu tam olarak bilmiyorum. Ama sormuşlar. Bunu sordukları için de bize ulaştılar. Oradan çıkarmamız, buradan biz ona çıkarıp gönderecekmişiz. Yapabileceğiz mi bakacağız. Ama sizler gitmeden çıkarırsanız çok daha kolaylaşır işleriniz. Şimdilik şöyle küçük bir bilgi vereyim dedim. Tekrardan haberiniz olsun bu konulardan. Gitmeden lütfen bunları çıkarın kendi ülkenize. Bir işe ihtiyacınız olursa, bir yorumunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Altta telefon numaralarımız var. Bize ulaşabilirsiniz. Bir de yeni açtığımız Instagram sayfasını alta link olarak bırakıyorum. Sizler de oradan takip ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.